Selam arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün üç dört beş T Y T A Y T Geometrinin dördüncü testini çözeceğiz. Oldukça güzel sorular var. Hatta ilk sorumuz Ö S Y M sorusu. Ne zaman sorulmuş? Bakın iki bin yirmi iki T Y T sorusu. Soruyu dikkatli bir şekilde okuyacağız. Bizden sıralamasını istiyor. X, Y, Z'nin sıralamasını istiyor. Birinci dikkat edeceğimiz nokta şu arkadaşlar. Aynı renkteki kenarları birbirine paralel. Bakın bunu gözden kaçırdığımız anda soru çözülmez. Hatta şunu biraz büyütelim. Böyle altını çiziyoruz. Aynı renkler birbirine paralelmiş. O zaman mavi ile mavi. Siyahla siyah, kırmızıyla kırmızı. Peki buradan hemen şunu söyleyebilir miyiz? Buradaki açıyla bunu şöyle uzatsam buradaki açı aynı olur. Yani A artı X yüz seksen. O zaman buradaki B ile şunu uzattığımız vakit buradaki B aynı olur. O zaman B artı Z yüz seksen. Bir de burada ne var gördünüz mü? MKURALI var. Bu ikisinin toplamı buna eşit. O zaman Y de A artı B'ye eşit. Tamam, bunları yazdık. Şimdi geldik buraya. A B'den küçük, B de altmıştan küçükmüş. Arkadaşlar sıralama yapacağız ya. Kafamıza göre burada uygun değerler verdiğimizde problem olmayacak. Çünkü noktasal bir şey yok. Milimetrik hesap yapmamıza gerek yok. Göz kararı ne olduğunu bulursak cevabı rahatlıkla hesaplamış oluruz. Şimdi altmıştan küçük olan isteyen elli versin, isteyen kırk versin, isteyen elli beşe elli versin. Fark etmez. Mesela bunu elli beş verelim, bunu elli verelim. Getirip yazdığımızda A gördüğüm yere ben elli yazsam. O zaman yüz seksenden elli çıktı. X eşittir yüz otuz. B gördüğüm yere elli beş yazsam. yüz seksenden elli beş çıktı. O zaman Z ne olur? yüz yirmi beş mi olur? Peki A yerine elli, B gördüğüm yere elli beş yazsam Y ne olur? O da yüz beş olur. Gördüğünüz gibi sıralama kendiliğinden çıktı. Y küçüktür Z, o da küçüktür X olur. Bakalım hangi şıkta var? Y, Z, X. Evet, o da Denizli şıkkında varmış arkadaşlar. Normal denklemle de gitseniz olur ama denklem çok karıştırır kafamızı, hiç gerek yok diyoruz. Evet, bir otobüsün dikdörtgen biçimli arka camında bulunan ve O noktası etrafında dönebilen şekil birdeki cam sileceği. Bakın bu bir cam sileceği. Şöyle dönüp camı temizliyor. İki doğrusal parçanın birbirine sabitlenmesiyle oluşmuş. Yani şuralar sabit.
Cam sileceği O noktası etrafında ok yönünde yüz on derece döndüğünde, yani şurayı bir yüz on derece çevireceğiz. Şekil ikideki konuma geliyor. Buna göre biri camın yatay kenarına paralel. Şurada. O zaman hangisi paralel? Demek ki bu buna paralel. Arkadaşlar sanki burada bir yüz kırk var değil mi? Bu kuralı. Tamam, bu işimize yarayacak. Şu ikisinin arası yüz kırk. Hemen şuraya geçiyorum. Buraya yüz kırkı yapıştırıyorum. E burası da doksan zaten köşe. Devam ediyoruz. Diğer parça yatay kenarıyla kırk derecelik açı oluşturmaktadır. Bunu da gördük. Son durumda X ile ifade edilen açının ölçüsü kaçtır? Şunu soruyor arkadaşlar. Bakın burayı bulsam veya burayı bulsam cevabımız çıkacak. Ya da şunu uzatsak burayı bulsak. Her türlü cevap çıkıyor. Şimdi kırk derece burasıymış arkadaşlar. Biz bunu şu şekilde ikinci şekil gibi düşünürsek burası kırk dereceydi ya, şurası yüz kırk derece oldu. Burası zaten doksan derece. Şimdi bizim şuradaki açıyı hemen yazmamız lazım. Soruda demişti yüz on derece. Bakın bir daha emin olalım. yüz on derece, evet. yüz on derece çevirdiğimizde o zaman şurası yüz on oldu. kırk. yüz on daha kaç yaptı? yüz elli. Geriye kaç kalıyor? otuz. İşte şurası otuzmuş. Getirip yazıyorum otuz. Buradaki bumerangı gördüyseniz zaten cevap çıkıyor. Yani yüz kırk, otuzun, doksanın, bir de şuradaki açının. Buna da y diyelim isterseniz. Y'nin toplamıdır. otuzda doksan, yüz yirmi. O zaman y yirmiymiş. X de bunun bütünleri ya. X de yüz altmış olur. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Güzel bir yeni nesil soruydu da. Evet, üçüncü sorudayız. Evet, bunlar birer üçgen görüyoruz. A P ile F E eşit gördük. Hemen eşit olan açıları yazalım. Burası x ise bu da x. F C, C D bunlar da eşit. Bunlar da Y diyelim. Hemen ters açıdan buna da Y diyeceğiz. Sanki burada bir iç açı var, toplamını yaz diyor. Yazdık. Başka ne var? kırk beş var. Gördük. X kaç derece? Şimdi arkadaşlar bunu Y, Y burası iki Y olarak yazıp A B C üçgeninde iç açılar toplamından gidebiliriz. X iki Y bir de kırk beş. X artı iki Y artı kırk beş eşittir yüz seksen diyeceğiz.
O zaman x artı iki y ne olur? yüz otuz beş olur. iki x artı y de yüz seksendi. Onu da getirip altına yazıyoruz. iki x artı y yüz seksen. Peki biz ne istiyoruz? X'i. Demek ki y yok edeceğim. Alttakini eksi iki ile çarpalım. Şurayı bir silelim. Karıştırmasın. Alttakini biz eksi iki ile çarpıp toplasak y'ler birbirini götürecek. X'ten dört x'i çıkarıyorum. Eksi üç x. Y'ler gitti. yüz otuz beş vardı. Burada da eksi üç yüz altmış olacak. Eksi üç x eşittir. Bunu çıkarsak kaç olur arkadaşlar? Buradan on beş kalır. iki yüz on beş oluyor sanırım. Yok, üç yüz, ha, iki yüz on beş. Yoksa iki yüz yirmi beş mi oluyor? Hemen çıkaralım. üç yüz altmıştan yüz otuz beşi çıkaralım. beş olur. Burada beş çık iki. Evet. Burası iki yüz yirmi beş oluyor. Doğru yazdık. Ama eksi. üçe böldüğümüzde arkadaşlar eksiler zaten birbirini götürüyor. iki yüz yirmi beşin üçe bölümünden de yetmiş beş derece olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Dördüncü sorudayız. Şimdi arkadaşlar eşit açılar gördüyseniz hemen A diyelim bunlara. Açılar eşit gördük. kırk derece, seksen derece gördük. A, B, C neresi? Şu açıyı soruyor. Şimdi arkadaşlar biz buraya B de diyebiliriz. İki iç toplamı bir dış olduğu için seksen eksi A da diyebiliriz. Tamamen size kalmış. Denklemle çözmek isterseniz B dersiniz. İsterseniz iki yolda yapalım. Ben buraya seksen eksi A desem. Bu ikisinin toplamı seksen ya. Şimdi şurası ne oldu? Topladığımız zaman seksen oldu artık. A'lar birbirini götürüyor. seksen burası, kırk burası, etti yüz yirmi. O zaman bunun tamamı ne olacak? altmış olacak. E burada A varsa o zaman buraya ne kalıyor? Gerçi A B C istemiş zaten. Hemen cevabı bulmuş olduk. altmış derece. A şıkkı. iki iç bir dış. Buradan yaptık. Peki şeyden yapsak, normal denklemden yapsak. Burayı siliyorum. Yine buna A diyelim, buna A diyelim. Şuna B diyelim bu sefer. Şimdi A ile B'nin toplamı seksen. Peki gelelim şeye arkadaşlar. A B C toplamı yüz seksen derece. İç açılar toplamına. A neydi? A artı B'ydi. Yani seksenmiş zaten. Bunun yerine direkt seksen yazabiliriz. Bunun yerine seksen yazdım. B açısını bilmiyorum. Onu soruyor. Bir de C açısı var. O da kırk zaten. Eşittir yüz seksen. seksen ile kırk. yüz yirmi yaptı. O zaman B yine kaç derece olur? altmış derece olur diyor. İki türlü de olur. Hangisini isterseniz.
Beşinci sorumuzda sanki iki tane MKURALI var. Zikzak kuralı gördüğünüz gibi. D bir ile D iki paralel gördük. yetmiş beş, üç x, y hepsini soruda vermiş arkadaşlar. Alfayı soruyor. Önce şu yetmiş beşten başlayalım. Sola bakıyor. O zaman sağa bakan bu ikisi. Hemen yazıyorum. üç x artı üç y eşit yetmiş beş. Hepsini üçe bölelim. X, Y'yi yirmi beş bulduk. Şimdi alfaya bakacağız. Bunu da siyahla gösterelim. Alfa bu tarafa bakıyor. Peki diğer tarafa bakan bunlar. Bakın diğer tarafa siyah dedik ama kırmızı oldu. Sıkıntı değil. Bunu siyah yapalım. Şöyle. O tarafa bakan ne var? üç x var. Y var. Başka ne var? X var. üç y var. Bu tarafa bakan alfa var. üç x bir de buradan gelecek dört x. Y'ler de aynı şekilde dört y eşittir alfa. O zaman dört parantezinde x artı y. Bunu zaten yirmi beş bulmuştuk. dört kere yirmi beşten de cevabımızı yüz bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuzdayız. A B C bir dik üçgen, görüyoruz bunu. Dikliği vermiş. Tamam, gördük. yüz derece gördük. yirmi gördük. Teta artı beta kaçtır diye soruyor. Şu ikisinin toplamını soruyor. Arkadaşlar sanki burada bir bumerang var. Gördünüz mü? Bak bunun, bunun, bunun toplamı. Şuraya eşit olacak. Ondan sonra da bir tam açı yaptık mı cevap çıkacak diye düşünüyorum. Şimdi yirmi, doksan daha yüz on. Bir de buradan beta gelecek. yüz on artı beta. Üçün toplamı yüz artı yüz on artı beta artı teta. Kaça eşit? üç yüz altmışa. Tam açı ya. yüz, yüz on ne yaptı? iki yüz on. Teta ile beta'nın toplamı kaç olur? Karşıya atınca yüz elli olur diyoruz. Cevabımız Denizli çıktı. Yedinci sorudayız. Arkadaşlar gördüyseniz sivri kısım var. Hemen ne yapıyoruz? Hiç beklemeden paralel istiyoruz. Açıortaylarda da bildiğiniz gibi hemen ne yapıyorduk? İsim veriyorduk. Şunu görebildiniz mi? İç açılar toplamı. Tabii iki yüz elli burayı hemen bulmam lazım. üç yüz altmıştan iki yüz elliyi çıkarırsak yüz on derece. Şimdi A, B yüz on. yüz seksen ise A artı B ne olacak? yetmiş. Peki A artı B'yi nerede kullanacak? Arkadaşlar bir. Burada UKURALI var. Bir de büyük üçgen kuralı var. Şey, büyük şekilde.
Şimdi burada iki A var. Burada iki B var. Hemen yazıyorum. iki A artı iki B. Bir de şurada bir açı var arkadaşlar. Bu da bunun yüz seksen eksi alfa. Bütünleri değil mi? Bu kuralı var burada çünkü. Alfa ise yüz seksen eksi alfa. Artı yüz seksen eksi alfa kaça eşit? yüz seksene. O yüz seksen de buradaki U'dan bulduk. Bakın şurada. Şu açıyla şu açının toplamı yüz seksen dedik. Ve bu yüz seksen bunu götürür. Eksi alfayı karşıya atıyorum. Alfa olur. iki A iki B. iki parantezinde A artı B. Zaten yetmiş bulmuştum. iki çarpı yetmişten cevabımızı yüz kırk olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, sekizinci sorudayız. sekizde ne var? Açıortaylar var. Hemen isim verelim. En kolayı bu arkadaşlar. Başka neler var? Şöyle göz atıyoruz. doksan, altmış. Evet, hepsi tamam. İkisi soru. X nerede? Burada. Aslında burada da var değil mi? Bakın ters açı. Şimdi büyük üçgene baktığımızda A B C üçgenine iç açılar toplamından iki A, B ve doksan. yüz seksen olacaksa demek ki iki A ile B'nin toplamı doksan. Bir de şuradaki D B C'ye bakacağız. A var, iki B var. A artı iki B, bir de altmış var. Bunların toplamı yüz seksen. O zaman ne olur? A artı iki B yüz yirmi olur. Bunu da getirip yazalım bunun altına. iki A B doksanmış. Şimdi A'yı B'yi bulursam arkadaşlar X de bulurum. Hatta A artı B'yi bulursam daha rahat olur. Hiç uğraşmayalım. Çıkarmayla uğraşmayalım. Toplasam üç A üç B. iki yüz on. üçe böldüğüm zaman A artı B'yi yetmiş bulurum. E, A ve B'nin toplamı yetmiş ise X ile beraber yüz seksen oluyor. İç açılardan. O zaman X ne olacak? yüz on olacak diyoruz. Evet, basit basit denklemler çıkabilir karşımıza. Geometri sorularında bazen bunlar olabilir. Evet, dikdörtgen biçimindeki özdeş iki. Arkadaşlar bu özdeş kelimesi çok önemli bizim için. Birbirinin aynısı. İki tahta parçasından oluşan K L doğrultusunda, yani şuradaki doğrultuda açılıp kapanabilen kitap okuma sehpası yüz yirmi derece açıyla durmakta. Şundan bahsediyorum, yüz yirmi derece. Peki sonra ne oluyor? Bu sehpa her iki ok yönünde eşit açılarla, bakın yine bizim faydamıza eşit olması, döndürülerek şekil ikideki gibi aradaki açının seksen derece olması sağlanıyor. Şurası seksen olsun istiyorlar. İlk halleri buradaydı bakın. Hatta çizgiyle gösterelim. Şurayla şurası.
Evet, şimdi açılarımızı bir yazalım. Madem eşit açılar, o zaman buradaki açıyla buradaki açı eşit olmalı. Yani buradan da kaldırmış, buradan da kaldırmış. Önceden yüz yirmi değil miydi? yüz yirmi ise yüz yirmiden sekseni çıkaralım, kırk. E yarı buraya, yarı buraya. O zaman yirmi buraya, yirmi buraya gelecek. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Şu kenarda bunların aynısı değil mi? Şunun aynısı. Şurası, şurası. O zaman şurada bir ikizkenar oluşuyor. Dışarıya taşıyayım isterseniz şöyle bir şekil oluştu. Bakın şurası A noktası, şurası K noktası, şurası da C noktası. Bununla bunun eşit olduğunu biliyoruz. Çünkü kenar aynı kenar bunlar. Tepe açısı kaç oldu? seksen, yirmi etti yüz. İkizkenar geriye seksen kaldı. O zaman onu da kırka kırk diye yapıştırabiliriz. O zaman şurası kırkmış. Peki x kaç olur? Bir düşünün arkadaşlar. X kaç olur burada? Evet. Sanırım buldunuz. X buradaki kırk ile yirminin toplamı arkadaşlar. iki iç bir dış. Yani yirmi ile kırkın toplamı x'i bize verecek diyoruz. Cevabımız A şıkkı olur. İkizkenarlıklar çok önemli. Geometride özellikle ikizkenarı gören soruları rahatlıkla yapar. Yine bir ikizkenar. Bu sefer iki bin on sekiz T Y T sorusu. Evet, amblem tasarlayan Hande şekil birdeki ikizkenar üçgen biçimindeki kartondan dört tanesini bir masa üzerinde aralarında boşluk bırakmadan birleştirerek her birinin tamamen göründüğü şu deseni elde ediyor. Buna göre x açısının ölçüsü kaçtır? Arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Şu dar açıları hemen x'leri yapıştırmak. X, şu da x, şu da x, şu da, şu da x. E peki buralar? E bunlar da y diyelim. Burada bir tam açı oluştu dikkat ediyorsanız. O zaman x artı üç y eşittir üç yüz altmış. Burası da y'ydi. iki x artı y de yüz seksen. Kimi soruyor? X'i. Y yok etmem lazım. O zaman eksi üç ile çarpalım. Toplayalım. Şimdi bir x'ten altı x'i çıkarırsam eksi beş x olur. Eksi üç y artı üç y bunlar birbirini götürecek. üç yüz altmış eksi beş yüz kırk olur. O zaman eksi beş x eksi yüz seksen eksiler gider. beşe böldüğüm zaman otuz altı derece bulmuş oluruz arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak. Evet, bu da son sorumuzdu. Arkadaşlar güzel sorular. Daha önceden dediğim gibi kendiniz muhakkak bunları çözüyorsunuz. Evet, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.